Program başlıyor. Görüntü alıyorsanız.
Today it is all about G43, the Anatolian Venture Capital Fund, about Sanlıurfa, and about Abraaj Capital, the independent fund manager of the G43 Anatolian Venture Capital Fund. I am particularly delighted to be here in the city of Sanlıurfa.
Vesileyle Türkiye'ye de ilk giren yabancı fonlardan biriyiz. Ben gururla hep bunu arkadaşlarıma söylüyorum. Bu fonun Türk İcra Kurulu üyesi olarak bugüne kadar en fazla yatırım yapan ve en fazla başarılı çıkış yapan grubuz Türkiye'de.
In the context of the wider EU-Turkey cooperation. As you know, well, often we hear in the media that some of the obstacles in the accession process.
Sanayileşmeyle birlikte bugün Urfa 3. OSB'ye yer bakan, Gıda ve İhtisas OSB'si için yer bakan, Besi OSB'si kurmaya çalışan ve mevcut OSB'lerini genişletmeye çalışan bir il konumuna geldi.
Geçen yıl Ocak ayında kamuoyuna tanıtılmıştı. Geride kalan sürede fon yöneticisi şirketin belirlenmesi gibi kritik süreçler tamamlandı ve bugün fon kullanıma hazır hale gelmiş oldu. İPA'nın 16 milyon lira katkısıyla oluşan 30 milyon civarındaki bu fon, kişi başına milli geliri Türkiye ortalamasının %75'inin altında olan illerde kullanılacak. Bu da yaklaşık 43 ile tekabül ediyor. Ama bunun yarısı GAP illerinde kullanılacak. Özellikle gelişmeye açık, kritik faaliyetlerde çalışma gösteren KOBİ'ler bu fonlardan yararlanacaklar. Kritik faaliyetlerde çalışma gösteren ve gelişime açık KOBİ'ler. Çünkü önümüzdeki süreçte işletmelerin niteliğini de artırmamız lazım. Yani KOBİ'leri sadece küçük orta boy işletme, sayıları çok olan işletme olmaktan çıkartıp çok nitelikli işler yapan bir firmalara, küresel rekabete katılan firmalara dönüştürmemiz lazım. Bu tür fonlar da daha çok böyle firmalara odaklanmış Onların kullanacağı fonlar. Onun için KOBİ'ler niteliklerini artırmaya, bu fonları kullanabilmek için özen göstermeleri gerekiyor. Oluşturması, KOBİ'lere eğitim ve danışmanlık gibi hizmetler vermesi çok önemli. Bu tür projeler desteklenecek. Daha herkese katkısı olan projeler. Yani tek bir firmaya katkıdan ziyade birçok firmaya birden veya belirli işbirliklerini yapanlara katkı sağlayan fonlar olması önemli. Yani